Şöyle yalvaralım Yüce Allah'a. Kerem sahibi, yani cömertlik sahibi olan Allah'ın zatına sığınırım. Şeytanın şerrinden şeytana sığınılmaz. Kötünün şerrinden kötüye sığınılmaz. Şeytanın şerrinden, kötülerin şerrinden her şeyin sahibi ve yaratıcısı olan Yüce Allah'a sığınılır ve Yüce Allah'a yalvarmak gerekiyor. Onun için kerem sahibi olan Allah'ın zatına sığınırım. Allah'ın noksansız kelimelerine sığınırım. Noksansız kelimeler Kur'an-ı Kerim'dir. Noksansız kelimeler kainata dokunuşlardır. Noksansız kelimeler Allah'ın emirleridir. Allah'ın yarattığı şeyde bir noksanlık bulamazsın ki. Dünyada, kainatta yanlışlıklar varsa bil ki insanoğlu dengeyi bozdu, doğayı bozdu, ekolojik dengeyi bozdu. Dünyayı tarumar etti insanoğlu. Bozan insan, insan ne kadar zalimdir. İnsan menfaatine gelmeyen şeyi bir anda yok edebiliyor. Onun için onların yanlışların şerrinden, bozguncuların şerrinden elbette ki Yüce Rahman'a, Allah'a sığınmak gerekiyor. Gökten inenin şerrinden Allah'a sığınırım. Gökten ne inebilir? Kötülükler inebilir. Gökten ne inebilir? Belalar, musibetler, büyük afetler inebilir. Ya Rabbi gökte, yani yüceliklerde, yücelerde bizim hakkımızda doğru güzel kararların alınmasına lütfeyle, kerem et. Bizlere kapılarımızı kapattırma ya Rabbi diye dua etmek lazım. Ve göğe çıkanın şerrinden Allah'a sığınırım. Göğe çıkanın şerri nedir? Günahlar işliyoruz ya hani, hatalar işliyoruz ya. O hatalarımız göğe doğru çekiliyor. Yani melekler tarafından sahibine bildiriliyor. Diyor ki senin bu kulun kötülüğü yaptı, senin bu kulun iyi tarafta. Ya Rabbi kulunun hesabını görüyorsun sen. Kulunun iyiliğini de sana takdim ediyoruz. Karar senindir. Meleklerin yapacağı tek şey ancak onları iletmektir. Karar, kararların sahibi olan Yüce Allah'a aittir. Yerde yarattıklarının şerrinden Allah'a sığınırım. Bunlar her türlü mahlukat olabilir. Şerler olabilir, kötülükler olabilir. Hepsinden Allah'a sığınırım. Yerden çıkanların şerrinden Allah'a sığınırım. Yerden şer de çıkabilir, hayır da çıkabilir. Bütün şerlerden Allah'a sığınırım. Gecenin fitnelerinden Allah'a sığınırım. Fitnelerin çoğu, günahların çoğu, hataların çoğu gece daha çok işleniyor. Ferdi hatalardan, kusurlardan bahsediyorum. Ya Rabbi gecenin fitnelerinden, gecenin getireceği her türlü şerden sana sığınırım. Gündüzün fitnelerinden sana sığınırım. Allah'a sığınırım. Bakın sığınış kaynağı insanoğlu değil. Sığınış kaynağı her şeyin sahibi olan ve her şeye kün dedir diyen, ol diyen ve oldurtan Allah'tır. Allah'a sığınacağız. Tevhid, tevhid, tevhid. Allah'ı birleme, Allah'ı birleme, Allah'ı birleme. Her adımımızda bunu ilan etmek durumundayız. Kalbe gelen vesveseden Allah'a sığınırım.
Şeytanın tuzağına düşmekten Allah'a sığınırım. Şeytan çetin bir rakiptir. Şeytanı bil, nefsine kötü bir şey geldiyse şeytandandır. Küs dediyse şeytandandır. Kötülük yap dediyse şeytandandır. Haram ye dediyse şeytandandır. Rüşvet al dediyse şeytandandır. İnsanları ez dediyse şeytandandır. Kötülük yap dediyse şeytandandır. İnsanları çiğne dediyse şeytandandır. Haset et dediyse şeytandandır. Şeytanı bil, tanı ve tezgahına, oyununa gelme. Çaresiz hastalıktan sana sığınırım. Ya Rabbi sen kimseyi çaresiz bırakma, kurbanın olayım. Korkularımızın tümünden hepimizi emin ve güvende eyle ya Rabbi. Mahşerin dehşetinden Allah'a sığınırım. Mahşer zordur ve dehşetlidir. Tabii ki dehşetinden Allah'a sığınırım. O gün anneler evlatlarını, babalar evlatlarını, kardeşler birbirini terk edecek. Kötüler birbirinden kaçacak. Bir insanın kötülüğüne sebep olmuşsan, onu kötü yola koymuşsan seni arayacak. Seni gel sen benim ayağımı kaydırdın, beni perişan ettin diyecek. Mahşerin dehşetinden Allah'a sığınırım. Kötü dostun fitnesinden Allah'a sığınırım. Kötü dost şeytana yönlendirir, iyi dost Allah'a, meleklere yönlendirir. Kararı sen ver o zaman. Kul hakkını yemekten Allah'a sığınırım. Kul hakkıyla huzura gitmemek lazım. Kötü duayı hak etmekten, yani bedduayı hak etmiş olmaktan Allah'a sığınırım. Çünkü haklı beddua gelir, yapışır, haksız beddua sahibine geri döner. Kabir azabından Allah'a sığınırım. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya cehennem çukurlarından bir çukur. Allah'ın gazabını hak etmekten Allah'a sığınırım. Allah'ın gazabını hak etmekten Yüce Allah'a sığınırım. Sevgili dostlar, bir delikanlı, genç bir delikanlı Medine-i Münevvere'de Hazreti Peygamber'in Mescid-i Saadet'ine geldi. Sevgili Peygamberimiz cemaatle beraber oturuyor, sohbet ediyor. O muhteşem, unutulmaz sohbetlerinden birini yapıyor. Diller durmuş, bütün bakışlar Hazreti Fahri Kainat üzerinde. Allah Nebisi'ne bakıyorlar. Onun bütün cümlelerini bir bir tartıp alıyorlar anında. Ve Hazreti Peygamber konuşurken kelimeleri seçe seçe konuşurdu. Her kelimeyi bazen 3 kez tekrar ederdi. Mesela estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah derdi. Allah'ım sana sığınırım, Allah'ım sana sığınırım. Ne güzel bir öğretmen. Allah'ım sana sığınırım derdi. Kötülük yapma, kötülük yapma, kötülük yapma. Şerre sebep olma, şerre sebep olma, şerre sebep olma. Kalpleri teskin ediyordu. Kalpteki bütün kötü duyguları bir anda söküp atıyordu. Ama delikanlı Hazreti Peygamber'in yanına girdi. Bütün sahabenin huzurunda öyle bir cümle söyledi ki ortalık buz kesildi. Dedi ki ya Resulallah bir şey istiyorum senden. Allah'ın peygamberi söyle delikanlı ne istiyorsun benden? Ya Resulallah izin ver dedi, zina etmek istiyorum. İzin ver, zina etmek istiyorum. Sahabe-i kiram bir anda hep beraber hareketlendiler. Bu nasıl bir cüret, nasıl bir saygısızlık, nasıl bir edepsizlik peygamberin yanında, onun huzurunda zina etmek istiyorum, izin ver diyen bir delikanlı.
Belki sahabiye kalsa içeri dışarı atacaklar mescitten. Ama Hazreti Peygamber'in mübarek yüzünde gülümseme sadece. Otur dedi, gel delikanlı, otur yanımıza. Kuşaklar böyle elde edilir tatlı söz ile. Kaçırtılmaz, başkalarına teslim edilmez. Sevgiyle genç kuşakları kazanmak zorundayız. Delikanlı oturdu, Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Sen zina mı etmek istiyorsun? Evet Allah'ın Resulü deyince, senin bir teyzen var mı dedim. Var teyzem. Senin teyzenle zina edilmesine hiç müsaade eder misin? Olur mu öyle şey dedi. Peki senin işte şunun var mı dedi. Bir annen var mı? Bir kardeşin var mı? Var ya Resulallah. Onlarla zina edilmesini kabul eder misin? Böyle bir şeye yanaşır mısın dedi. Zinhar hayır ya Resulallah dedi. Ben nasıl böyle bir şey isteyebilirim? Hazreti Peygamber taşı geriye koydu. Delikanlı, senin zina etmek istediğin kadın da bir teyze, bir hala, bir abla, bir eş, bir annedir. Sen evlenmek istiyorsan Muhammed seni evlendirsin. Sana bir kız bulalım, seni evlendirelim. Ama sakın zina kelimesini ağzından bir daha çıkarma. Döndü ve delikanlı dedi. Beni eğittin Allah'ın nebisi. Beni eğittin. Sen ne kadar güzel bir öğretmensin dedi. Hazreti Peygamber onu ona sahiplendi. Kalp kırmak kolay, kalp kazanmak lazım. İslam'dan kovalamak kolay, İslam'a insanların gönüllerini kazandırmak lazım. İnsanlar dinlerini öğrensinler. Bunu sağlamanın yollarını açmak lazım. Evet.